Hayatımızın hemen hemen her alanında yer alan, işlerimizi kolaylaştırmayı sağlayan matematiksel hesaplamalar belli bir formüle göre düzenlenmiştir. Bu formüllerden bazılarını daha kısa yoldan uygulayarak sonuca çabucak ulaşabileceğinizi ya da bunu isterseniz çevrenizdekilere sihirbazlık numarası yaparak onları şaşırtabilirsiniz. 6 farklı matematik hilesiyle ilk defa duyacağınız bu işlemler hayatınızda belki de bazılarını ilk defa duymanızdan sizi şaşırtarak hemen bir an önce bu hileyi kullanmak isteyebilirsiniz. 6. Cevabın her zaman 2 olması. Hemen hemen herkesin bildiği bu matematik hilesini duymayan yoktur. Ama nasıl olduğunu tekrar söylemek gerekirse, aklınızdan istediğiniz bir sayıyı tutun. Ardından bu sayıyı 3 ile çarpın. Bulmuş olduğunuz bu sayıya 6 ekleyin ve son olarak 3'e bölüp elde ettiğiniz sayıdan aklınızdan tuttuğunuz sayıyı çıkarın. Sonuç hep 2 olacaktır. 5. Hep aynı sayı. Aklınızdan 3 basamaklı bütün rakamları aynı olan bir sayı düşünün. Bu sayının bütün rakamlarını toplayın ve en sonda bulmuş olduğunuz sonucu aklınızdan tutmuş olduğunuz sayıya bölün. Sonuç hep 37 çıkacaktır. 4. 6 basamaklı sayı. Herhangi bir 3 basamaklı sayıyı alın ve yan yana iki kez yazarak 6 basamaklı bir sayı elde edin. Örneğin 240.240 veya 550.550 gibi. Ardından bu 6 basamaklı sayıyı 7, 11 ve 13 ile böldüğünüzde aklınızdan tuttuğunuz ilk 3 basamaklı sayıyı bulacaksınız. Ayrıca 7, 11 ve 13 ile istediğiniz sırada bölme yapsanız dahi aynı sonuç çıkacaktır. 3. İki basamaklı sayıları 11 ile çarpmak. Bu kural iki basamaklı sayıları aklınızdan 11 ile çarpmanın pratik bir yoludur. Çarpacağınız sayının iki hanesini ayırın. Örneğin 52 sayısı ile 11 sayısını çarpmak istediniz. 52 sayısını 5 ve 2 olarak ayırın ve ardından iki rakamı toplayın. Şimdi bu toplamı iki rakam arasına yerleştirin. Sonuç 572 çıkacaktır.
2. İki basamaklı sayıları aklınızdan çarpın. İki basamaklı sayıları aklınızdan kolaylıkla çarpmak için onların yüze olan uzaklıklarını kullanın. Nasıl mı? Şöyle açıklamak gerekirse iki basamaklı iki sayı seçin. Bu sayıları sırayla yüzden çıkartın. Çıkarttığınızda bulduğunuz bu sayıları birbiriyle toplayın. Daha sonra bu toplamı tekrardan yüzden çıkartın. Bu sayı sizin sonucunuzun ilk iki hanesini oluşturacaktır. Son olarak da en son yüzden çıkarttığınız bu sayıları birbiriyle çarpın. Bu çarpım da sizin sayınızın son iki hanesini oluşturacaktır. 1. 3 basamaklı bir sayıyı 11 ile çarpmak. Aklınızdan herhangi 3 basamaklı bir sayı tutun. Ardından sayının birler basamağını sayıdan ayırıp iki basamaklı sayı haline getirerek birler basamağı ile toplayın. Ardından ilk tuttuğunuz sayıyı yüzler ve onlar basamağı bitişik, birler basamağını ayrı olacak şekilde topladığınız sayıyla tekrar toplayın. Sonuç doğru çıkacaktır. Daha fazla bu tür matematik konulu bilgiler için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.